Otur.
Evet arkadaşlar, biz şu an kopuyoruz. Ben şimdi adam öldürdüm. Ondan sonra bir tane banka, banka mı? Bir yeri soydum.
Evet bak.
Ondan sonra kaçtım.
Bu dedi. Ama gitti.
Bir tane aile, bir tane aileyi öldürdüm.
<laughs>
Ondan sonra arkadaş da kaçtı böyle. Hadi devam et.
Gitti gitti. Bayıldı işte bırak.
Polis gitti mi?
Evet.
Tamam.
Bayıldıya bak.
Aa, polisler gelsin.
Bayıldı. Bayıldıya bak.
<laughs> Hadi kaç kaç.
Ama gitmedi mi bunda?
Kaç.
Gitti mi? Ay bak bu bayıldı.
Kaç. Çabuk kaç.
Bu balık da bir yere gidiyor.
Oha, polisler çıldırdı.
Oo bu balık da gel.
Oha. <laughs> Dur çekeyim.
Bak da bir yere gitti.
Oo, polisler gidiyor.
Ama alacağım şimdi ben burada.
Polisler arkadaşlar kafayı yemiş. Ya görüyorsunuz şimdi yani. <laughs>
<laughs> Allah'ım ya. Balık da gitmiyor. Ben bir hava balayım da anlayayım.
Arkadaşlar bu bizim bir komedimizdi arkadaşlarımla beraber. Hatta komedi bile sayılmaz. Güldüğümüz bir şey, şu an polis kaçtı yani ya.
<laughs>
Polis kaçtı. İşte bu G T A beşin kısa bir çekimidir. Zaten siz anladınız.
Uçuyoruz buradan evde. Uçuyor.
Bay bay.